Merhabalar, bugün size yoğurtlu semizotu yapacağım. Bir defa da böyle deneyin semizotunu. Bir demet semizotumuz var. 2 yemek kaşığı mayonez. Benimkiler biraz küçük ama 4-5 tane diyebilirsiniz sarımsak. Bir büyük kase normal yoğurt. Bir orta boy kasemizde de süzme yoğurdumuz var. Biraz da tuz. Şimdi bu semizotlarını doğrayacağım. Sarımsakları bir rendeleyeceğim. Büyük bir kapta hepsini buluşturacağım. Hadi o aşamaları görelim. Mayonezimizi alıyoruz kabımıza. Tuzumuzu da alıyoruz. Ondan sonra süzme yoğurdu koyduk. Normal yoğurdumuzu da koyduk. Bunları biraz karıştıralım. Süzme yoğurdu biraz ezelim. Ezdik. Doğradığımız semizotlarını, bunun dibinde sarımsak da rendelemiştim. O da burada. Şimdi karıştıralım genişçe kabımızda. Bir dünya sarımsaklı yoğurtlu semizotu olacak. Haydi bakalım karıştıralım. Evet, çok lezzetli, çok fresh. Yazın her saniye yenebilecek bir semizotu yaptık yoğurtlu. Son görüntüsü bu. Siz de deneyin, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, afiyet olsun.